Buyur Allah'ım buyur. Emrine amadeyiz buyur. Senin hiçbir ortağın yoktur. Emrine amadeyiz buyur. Hamd, övgü yalnızca sanadır. Nimet de senin, mülk de senindir. Senin hiçbir ortağın yoktur. Buyur ya Rabbim buyur. Ey Kabe'nin Rabbi olan Allah'ım, yıllarca hasretini çektiğimiz bu buluşmayı bugün bize nasip ettin. Bizleri bu mukaddes Arafat meydanında yüce huzuruna kabul ettin. Mukaddes evinde misafir ettin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Ey sonsuz kudretiyle bizleri, kainatı ve bütün mevcudatı yaratan Rabbimiz, hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, senamızı, şükrümüzü, duamızı sana yöneltiyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Bugün Hazreti İbrahim'in sadakatini, Hazreti İsmail'in teslimiyetini, Hazreti Hacer validemizin safiyetini bize de ihsan eyle ya Rabbi. En güzel kulun, en sevgili elçin, iki cihan güneşi serveri serbülendimiz, Hazreti Muhammed Mustafa'nın dünyaya geldiği, nefeslerinin değdiği, ayaklarının bastığı, sözlerinin yankılandığı şehirlerin anası Mekke'deyiz. Bizleri İbrahim'in milletinden, Muhammed Mustafa'nın ümmetinden bir lahza olsun ayırma Allah'ım. Habibi Ebidin hac Arafat'tır buyuruyor. Duanın en hayırlısı Arefe günü yapılan duadır buyuruyor. Şu mübarek Arefe gününde, şu mübarek zaman diliminde dilleri, ırkları, renkleri, coğrafyaları farklı. Fakat gönülleri bir, imanları bir, gayeleri bir, milyonlarca mümin kardeşlerimizle birlikte Arafat meydanındayız. İşte ümidimiz bu meydan. Babamız Adem'in ve annemiz Havva'nın bağışladığı yerde toplandık. Sana kulluğumuzu arz etmeye geldik. Mahşeri burada tecrübe etmeye geldik. Günahlarımızdan pişmanlık duyup tövbe etmeye geldik. Estağfirullah! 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 Arafat'ı yaşamaya geldik. Senin huzuruna geldik. Divanına durduk. Ellerimizi açtık. Boynumuzu büktük. Sana dua ediyoruz. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi.